Bismillahirrahmanirrahim. Nefis ve ruh, bunlar iki mertebedir. Bu nefisle hareket ettiğinde Allah ondan varlığını çekip rızasının dışında bırakır. O kul kendi nefsinin tasarrufuna girer. Kendi nefsi üzerine olursa Allah nimetlerine üzerinden alır. Şayet kendisini üflenen ruh açısından hareket eder ve devam ederse o zaman manada tasarruf ehli olur. Tasarruf ehli olan kutup yahut veli yine Allah'ın yüce iradesiyle iş yapar. Kul veya kutup ister ruh mertebesinde olsun, ister nefis mertebesinde olsun, Allah'ın rızası olmadan hiçbir şekilde tasarruf edemez. Ancak Allah'ın rızasının olması gerekir. Şayet Allah'ın rızasının dışında bir tasarruf olsaydı o zaman her veli gerçek mümin işleri kolayca yerine getirirdi. Bu her iki mertebenin farkını birbirinden ayıran kalp sahibidir. Kutup Allah'ın rızası olmadan bir iradeye sahip olsaydı kendi hısım, akrabasına ve yakınlarına merhamet ederdi. Kutupta ayrım yok. Çünkü bütün dünya insanlarına ayrım yapmaksızın onların amellerine göre değerlendirme yapar. Kendisi sıkıntıya düşse kendisine dahi yapacağı bir şey yok. Kutbun iki iradesi var. Biri nefsinde irade, diğeri ruhunda irade. Ruhunda irade, Allah'a yönelmesi, nefiste irade, cesede inmesidir. Kasas suresi ve Şura suresini çok iyi anlamak gerekir. Aksi halde maazallah şirke girersiniz. Kutbun nefsine inmesi hakkında Cenab-ı Allah Peygamber aleyhisselama hitaben sen istediğini hidayete erdiremezsin. Fakat Allah dilediğini hidayete erdirir. İstek Allah'ın subut olan sıfatlarından 3. sırayı teşkil eden dileme sıfatıdır. Bu dilemek irade ile yerini bulur. Kullarda istek, Allah'ta ise irade olur. Pir Seyyid Mustafa ALTUN.